Arayacağım ben.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Murder Mystery oynuyoruz. Arkadaşlar Murder Mystery yani katil kim? Arkadaşlar daha önce şey oynamıştım. Roblox'ta değil ama şey Among Us diye bir tane oyun vardı. İlk videomuzda atmıştık. Zaten şey böyle Allah. Radyo olayı falan var ama arkadaşlar ama arkadaşlar yani şey gördüğünüz gibi Roblox'ta karakterimin şeyini değiştirdim, şapkasını. Arkadaşlar ya katil olacağız ya innocent ya da şerif olacağız arkadaşlar. Neyse şimdi izleyelim oyunumuzu. Allah. Adam katil olmuş. Arkadaşlar çok fazla ses geliyor. Dur bir şöyle şey. Salın da.
Yıldız yıldız parlıyor.
Bangır bangır olmasın.
Salçada doğramak da hocam şimdi
Bak kız da şöyle şey minicik. Aha. Kızdan adam kalmış bir tek.
Komşularımız var, yavrularımız var. Hangisini saysam?
Eğer adam kızı öldürürse şey olur.
Onun renginin güzelliğine bakar mısınız ya?
Kız kaybeder. Yani adam kazanacak. Arkadaşlar bir süre var yalnız.
Aman Leyla burada, Leyla burada.
Yalnız şey değil, Among Us'tan farklı ama çoğu şey aynı.
Hanımlar hoş geldiniz tekrar. Bugünkü konuğum Leyla Şahin.
Yani katil oluyor biri ama şey bıçağı göstermiyor.
Leyla'cığım hoş geldin. Hoş bulduk. Çok güzel görünüyorsun. Teşekkür ederim. Siz de öylesiniz. Çok teşekkür ederim.
Sadece şey arkadaşlar ölü buldum
Seni biraz tanıyalım mı?
Tabii ki.
yanında.
Ben Leyla Şahin, Elazığ doğumluyum.
Aha.
Oh, Elazığ candır.
Aha adam kazandı.
Evet, evliyim. İki çocuk annesiyim.
Şimdi adam.
Hı hı.
İstanbul'da yaşıyorum.
Bir Elazığ türküsü var. Gar mı yağmur şu halime başına.
Evet arkadaşlar burada da shop var.
Evet, evet, evet.
Sizinkiler söylüyordur onu, değil mi?
Yeni
Tabii ki.
İyi bakalım, belki söyleriz ilerleyen dakikalarda.
kitap var.
İnşallah sizin o güzel sesinizden dinlemek isterim.
Home.
Çok teşekkür ederim. Nasıl başladı bu yemek işleri Leyla'cığım?
Leave.
Yemek işleri, ben çok küçük yaşta mutfağa girdim. Böyle 9-10 yaşlarında mutfağa girdim.
Ha şey.
Evet, ilk başta tabii ufak tefek şeyler yaparak yani makarna, çorba, bulgur pilav falan böyle girdim.
Yok ya. Neyse şey birazdan oyuna gireceğiz arkadaşlar.
Daha sonra da
Anam kız anam ne yapıyorsun lan?
Elazığ köftesi yapmaya başladım. Öyle mi? Yaptın mı?
Evet, Elazığ köftesi yapmaya başladım ama pek beceremiyordum.
Kıza bakın ne yapıyor?
Aha.
Tabii ben 19 yaşında evlendim.
Annem. Kızı takip ediyorum arkadaşlar.
Kayınvalidem bir gün dedi ki, hadi kızım dedi,
Arkadaşlar. Aha şimdi başlıyor. İnşallah şerif olurum.
Hadi.
Arpa köftesi bir öğrenelim dedi.
Arpa köftesi yap dedi.
İnşallah şerif olurum.
Ben de dedim ki, böyle tabii bir korku saldı beni.
Innocent.
Yani kayınvalidemin köfte yoğurmasını biliyorum ama o şekilde pişirdiğini dedim, bilmiyorum.
Arkadaşlar masum olduk. Bir radyo yayına çalıştığım için.
Peki dedi, ben de deneyeceğim yap. Tabii kayınvalidem benim elimde görmüş.
Ben sana Bir. Arkadaşlar burada altınlar var.
Eyvah, ne oldu sonra? Getirdim. Dedim anne dedim biliyorum ama böyle tekerlek şeklini bilemiyorum dedim.
Altınları topladığımız zaman arkadaşlar şöyle şey oluyor.
Bunu bir mucize olarak biraz çekinerek anlatıyor.
Şöyle arkadaşlar kutu açabiliyoruz ama bir de elmas lazım da nasıl elmas olacağız onu bilmiyorum.
Olabiliyor yani.
Burada da emojiler var. Emote.
Diyor ki ama kızım diyor biz o kadar seni istemeye geldik diyor.
Bak kız sen şüphelisin. Kız arkadaşlar şüpheli.
Sürekli size gelip gidiyorduk. Çok güzel lezzetler diyor böyle.
Peki pardon soruyorum, istemeye geldiklerinde sizin sofrada mısınız?
Allah. Bu arada arkadaşlar bakın.
Tabii.
Ney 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 ney.
Yani annem sergilemiş, içli köfteler, farklı köfteler böyle O kadar güzel lezzetler hazırlamış ki kayınvalidem de sanıyor ben yapmışım.
Neyse. Kız sen misin? Burada içinde kız var. Arkadaşlar katil o galiba.
İstemeye geldiklerinde Leyla yaptı zannediyorlar ama aslında ilk o yemekleri Leyla yapmıyor.
Arkadaşlar innocent.
Evet, sonra tabii ben çekinerek bunu kayınvalideme söyledim.
Hadi bakalım.
Anne o tekerlek şeklini göremiyorum anneciğim dedim.
Koşalım. Kız anam.
Kayınvalidem de sağ olsun çok anlayışlılardı.
Çok sesi geldi.
Kızım dedi olsun dedi, hiç önemli değil.
Aa, victory.
Sen gel dedi, biz sana öğretiriz dedi.
Aa, şerif vurmuş onu herhalde.
Bir gün sağ olsun tekerlek şeklini kayınvalidemin sayesinde öğrendim.
Ya da adam oyundan çıktı.
Ah ne güzel, ellerinden öpüyoruz buradan efendim.
Ha, Annem.
Değil. Arkadaşlar inşallah şey oluruz. Ne kimmiş?
Harika. Yine sohbet edeceğiz.
Aa, muz adammış.
Ben senin hikayelerini merak ediyorum. İlk
Şerif de şu şey kızmış.
bulgurlu avcı böreği yapacağız, değil mi?
Evet.
Bakayım adam oyundan çıkmış mı?
Bulgurlu avcı böreğimiz için malzemelerimiz.
Nerede? Adam galiba çıktı, aynen çıkmış.
Buyursunlar.
Arkadaşlar harita seçelim bir tane. Şura bence iyi. Allah, son anda seçemedim.
Bulgurlu avcı böreği için malzeme listemiz. 4 adet taze yufka, 250 gram kıyma, 2 adet kuru soğan, yarım çay bardağı sıvı yağ, 10 adet ayıklanmış ceviz, 1 çay bardağı kısırlık bulgur, yarım bağ maydanoz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı tuz, 3 adet yumurta, 2 su bardağı pirinç unu.
Şimdi arkadaşlar oyun başlıyor. 12 kişiyiz. Muz adam neredesin? Neredesin? Ay adama bak. Bak adam gözlüğünü almış ama.
Kızartma
Hadi şerif olayım arkadaşlar. Şerif olunca daha güzel oluyor. Ama daha çok katil olunca oluyor ama. Bakalım. Yine innocent arkadaşlar. Yani masum. Arkadaşlar masumlar bir şey yapmıyor. Hadi bakalım. Oyunun başlamasına 2 1. Tamam. Belki altın alalım. <gasps> Allah, adam sen misin? Adam çok şüpheli.
Tencerenin üzerinde tabak
Allah. Yoksa sendin, değil mi? Allah arkadaşlar. Yani oyun kasması yani
Doğrayacağım. Tamam. Böyle bir bıçak alayım ben.
Aha. O kadar fazla kasmıyor yani.
Soğanı elde doğrayacağım ben.
Ha, girilmiyor.
Araba usulü doğruyorum soğanı. Tahtada da doğrayabilirim ama elde doğramak çok rahatıma gidiyor.
Şu altını aldık.
Öyle süpersin, harika.
Neredesiniz?
Nasıl rahat ediyorsan öyle devam et şekerim.
Bak şu altını alalım.
Şimdi soğanlarımızı böyle yemeklik olacak şekilde
Bak şu adamdan şüpheliyim. Aha. <gasps> Kızmış. O kızmış ya.
ben elde doğruyorum.
Neyse bakalım.
Bravo ya.
11 kişi.
Bazen arkadaşlarım bana diyorlar ki biz kesinlikle elde doğrayamıyoruz.
Bir kişi çıkmış. Kızın bıçağına bak.
Yok yok.
Of no. Yok yok, sen şey
Kesinlikle.
Arkadaşlar ben shop'a gireceğim.
yapma, yine dikkat et.
Arkadaşlar burada da Powers bölümü var arkadaşlar.
Sevgili Leyla soğanları muhteşem doğruyordu. Gerçekten
Güç bölümü her katil olduğunuz zaman arkadaşlar.
bazı konuklarım elbette tahtanın üstünde doğramayı tercih ediyor.
Yani şey bir güç geliyor üzerinize.
Bazı konuklarımızdan böyle elde. Yalnız bu bir profesyonellik.
Aha.
Hakikaten tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Aha.
Artık 25 yıldır mutfakta olunca <laughs>
Arkadaşlar bakalım.
Ha?
sürekli.
Maşallah.
Bu arada ellerimizi temiz bir şekilde yıkadık. Kesinlikle mutfakta eldiven kullanmayı sevmiyorum.
Arkadaşlar bakalım.
İşte benim mutfağımın hanımları böyle. Benim mutfağımın konukları, mutfağıma gelen hanımlar böyle.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Ben daha söylemeden
Sadece Robux'la mı alınıyor elmas yoksa arkadaşlar başka bir şekilde şey elmas alınıyor mu?
biz böyle ellerimizi yıkadık. Evet efendim, gayet hijyenik. Evet. Gayet mesafemize dikkat ederek, ellerimizi yıkayarak yemeklerimizi yapıyoruz.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben
Hiç kuşkunuz olmasın.
Bazen izleyicilerimiz böyle tepki veriyor.
bir tane şey alacağım arkadaşlar.
Aa, eldiven takmadı falan.
Bir tane şey bıçak alacağım.
Bazı izleyicilerimiz eldiven takınca kızıyorlar. Diyorlar ki plastik diyorlar, uygun değil diyorlar.
Crafting diyor.
O yüzden ellerimizi her dakika zaten yıkıyoruz.
Crafting. Craft diyelim.
Tabii.
O yüzden rahat olabilirler.
Craft diyelim. Craft ne demek ki?
Ocağımızın altını açabiliriz.
Birazcık ısıtalım tavamızı.
Bilgi.
Yağımızı da dökelim içerisine.
Craft.
Hı hı.
Al al al. Back diyor. Emojiler var. Emotes.
Vallahi elleriyle muhteşem, pratik ve hızlı bir şekilde sevgili Leyla soğanları doğradı.
Aa pet. Pet var ya, petler daha iyi. Pet name.
Şimdi soğanları kavuracağız. Hafif pembeleşinceye dek
Arkadaşlar bakalım 10 kişi kalmış.
sevgimizi vereceğiz onlara.
Döküyorum içerisine.
Tabii lütfen.
Bak şu kız da beni direkt hemen öldürdü ya.
Şimdi bunları size zahmet böyle hafif pembeleşene kadar kavuracağız.
Bakayım. Aa adam şey kasılmış.
Sen diyebilirsin. Hiç rahat ol.
Hayatta bulamaz adam. Aa, Innocent win. Arkadaşlar süre bitti ve arkadaşlar şey katil kaybetti katil.
Ben burada soğanlar pembeleşinceye kadar kavuracağım. Sonra ne yapacağız?
Şimdi soğanlar biraz pembeleşsin, kremamızı ilave edeceğiz içerisine.
Arkadaşlar şerif olduğum zaman arkadaşlar şerife tabanca, katile de bıçak geliyor arkadaşlar.
Tamam, o bende. Tamam. Onu beklememiz gerekiyor. Çok pratik. Benim tariflerimin hepsi çok pratik.
Bakalım.
Hanımlar hemen programı izledikten sonra mutfağa girsinler.
Arkadaşlar burada da radyolar var. Bu radyolarda arkadaşlar dans edebiliyorsunuz.
Hepsini bir saat içinde hazırlayabilirler. Daha da erken olabilir.
Az önce duyduğumuz sesler şey arkadaşlar radyo.
Harika, bayılıyorum böyle tariflere. Zaten dediğin gibi Leyla'cığım, günün yemeği programının, benim mutfağımın en önemli özelliği bu.
Adamlar radyolar almışlar. Bir de şöyle disco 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 ediyorlar.
Her evde tane çok pratik ve lezzetli
Bak şimdi. Disco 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 disco. Neyse oyun baş.
paylaşıyoruz.
Evet, genelde ben de hep böyle pratik,
Hadi bir şey. Allah'ım yarabbim, hep innocent oluyoruz.
pratik ama çok lezzetliler yani.
Innocent.
Tabii. Peki avcı böreğinin bir özelliği var mı?
Oho hadi ya.
Yani böyle bir püf noktası var mı?
Abi. Hadi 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 hadi.
Yok ama böyle yerken sanki içli köfte yiyormuşsun gibi bir lezzet alıyorsun.
Aha Victory. Adam dakika bir gol bir oyundan çıktı.
Daha ne olsun tatlım?
Kim?
Daha ne olsun ya?
Kim o?
Yani
Yani avcı böreği yerken bir içli köfte gibi bir tad alıyorsak bence bu şahane.
Kız var ya, vurdu.
evet, yani tam anlamıyla içli köfte demesek de anımsatıyor gerçekten.
Bakalım kim murdur? Ha şu kızmış.
Çünkü içerisinde kıyma, bulgur, soğan ve baharatlar olduğu için gerçekten süper bir lezzet ortaya çıkıyor.
Şerif
Şahane.
Siz soğanları kavururken ben de maydanozumu doğrayayım, hazır olsun.
katil buldu diyor. Şimdi bu da arkadaşlar üstteki heykelde oyunun yapımcısı.
Ben soğanları pembeleşinceye kadar kavururken sevgili Leyla da maydanozları doğruyor.
Aha. Arkadaşlar şunu bir yaptık.
Böreğimizin iç malzemesini hazırlıyoruz efendim.
Evet. Arkadaşlar bu arada üzerimdeki şapka güzel durdu mu yoksa eski şapkamı takayım arkadaşlar. Yorumlara siz belirleyin. Eski şapkam mı iyi yoksa şimdiki şapkam mı iyi?
Bravo. Arpa buğday daneler, aman arpa buğday daneler, aman
Aha. Bakalım. Hadi be. Hadi. Uy arkadaşlar sonunda şerif olduk.
soğanlar,
Arkadaşlar şimdi tabanca güç. Tabancamın kuvveti adı.
güzel doğraysan, aman maydanozlar, maydanozlar, yavrum maydanozlar, maydanozlar, aman döne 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 Leyla geliyor.
Arkadaşlar böyle de nişan al diyor. Aha. Bak çocuk sen misin? Bak sen dur.
Yavrum güle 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 geliyor.
Bak aranızdan biri varsa öyle tabanca üzerine sorarım, anladınız mı?
Evet işte. Soğanlar Ekleyebilirim. Efendim şimdi gördüğünüz üzere kıymamızı ekliyoruz.
Aha kız sen misin?
Şöyle ve ses budur.
Bak çocuk senden şüphelerim var. Aha kim o? Herkes bir yere kaçıyor. Bak aramızdan biri katil ha. Aranızdan biri katil. Kim lan? Kız sen misin?
Cevizlerimizi ince ince kıyacaktık. Hemen ben onları da halledeyim.
Bak bak.
Lütfen. Sevgili Leyla diyor ki bu börek içli köfte gibi bir lezzeti var
Arkadaşlar aha buymuş.
Evet, içerisinde ceviz de olduğu için
diyor.
Ya arkadaşlar.
Herhalde. Ceviz, soğan, Kıyma.
Vallahi şey yapamadık ya. Oyunu oynayamadık.
Biraz kıstım altını.
Kimdi? Ah buydu.
Pul biber katıyoruz.
Bıçağa bak ha.
Evet.
Bir kaşık.
Yok çapaymış o, çapa.
Bir tatlı kaşığı kadar ilave edelim.
Çapayla öldürdü herkesi. Uf. Kız sen ne yapıyorsun ya?
Karabiber bir çay kaşığı kadar.
Arkadaşlar kız ne var ne yoksa silip süpürdü resmen.
Tuz.
Tuz, bir de kimyon atalım. Bir çay kaşığı da kimyon. Bayılırım kimyona.
Arkadaşlar.
Kimyon dedi ya.
Neyse.
Toplasana buraları ya. Ben kaç kere dedi ya.
Seviyorsunuz. Ya en sevdiğim baharat, sen kimyon dedin ya.
Neyse. Arkadaşlar bugünlük videonun sonuna gelelim.
İlk defa kimyon yiyen
Gerçekten arkadaşlar videoya like atın, kanala abone olun.
Ben çok severim.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.
Ben kısırda da çok severim. Bayılırım böyle kısırda.
Ben de havuç salatasına koyuyorum.